Mutlu pazarlar, esrik pazarlar, coşkun pazarlar. Amatör ancak aşk dolu bir denemeyle dimdik karşınızdayım. Karşınızdayım ancak video çekip yayınlama ile ilgili hiçbir bilgim ya da deneyimim yok. Karşınızdayım ancak uzağım sosyal medyadan çok uzun süredir. Üstelik kendimi bildim bileli görüntülerle, görsellikle kavgalı biri oldum. Çizgilere kırgınım, kırgın bana çizgiler. Ama tuval beni sever. Ben çizgi değil miyim ki? Kime trip? Neyse. Görüntülere üzgünlüğümün nedeni ölü imajların düşüncenin önüne geçmesi değil. İçeriğin biçime feda edilmesi değil. Her şeyden önce ayrıcalıklı bir üretim biçimi olması. Bu üretim biçimleriyle haşır neşir olmanın ayrıcalık gerektirmesi, bunun yetenekle iç içe geçmesi. Ancak kafamda çok güzel şeyler var. Yapılmadığını bildiğim, yapılması gerektiğini düşündüğüm şeyler. Birlikte yapabileceğimiz fazla iddialı şeyler. Dünyayı değiştirmeye ön, alak, ön ayak olabilecek şeyler. Yüz videom yalpalamalarla dolu olacak. Şu an olduğu gibi. Deneme yanılmalarla dolu olacak. Yüz birincisine geldiğimizde hala etkileşime geçebiliyorsak, hala çirkinsek, zayıfsak, yaşlıysak, bunu sürdürme yolunda karşılıklı filizlerimiz yeşermişse zaten miskinlik, vefasızlık, öfke kökleri salmışız, bir şeyler başarmaya başlamışız, yürür gideriz demektir. Ayrıca görüşler, kavramlar, bağlamlar, işin teknik ve zanaat kısmının önüne geçmeli. Görüşler, kavramlar, bağlamlar. Varsın ok gibi olsun, amatör görünsün. Bu biçimde de boşluğu doldurabiliriz. Böylece görüntü olabilirim. Görüntü ben olabilir böylece. Hoyratça demokratik. Bu işe ne kadar zaman ve enerji ayırabileceğimi bilmiyorum. Tam zamanlı çalışıyorum. Videolarımı da bir yerden bir yere giderken çekebilirim. Genellikle hareket halindeyken. Şimdilik. Antik Yunan usulü yürürken beynimi kullanmaya çalışacağım. Şimdilik. Ancak bir rutin oluşturmak adına şimdilik bu serinin adını Bit Pazarı koydum ve en azından her hafta pazar günleri bir video paylaşmak istiyorum. Şimdilik. Şimdi, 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 şimdi. Çok vahşi bir an şimdi. Kapitalizmin şimdisi, hiç bitmeyen şimdi. Şimdi kanalın ilki, kanalın paylaşımı olarak bunun konusu, videonun konusu, ben kimim, neyi amaçlıyorum gibi soruları aydınlatmak olacaktı. Ancak nereden başlayacağımı bilemedim. Daha doğrusu tüm tanıtımlar yapay olurdu, tüm tanıtımlar eksik olurdu, tüm tanıtımlar yanıltıcı olurdu. Her konuda böyle değil mi? Başlamayı erteleyip durarak geçmiyor mu hayatımız sanki? Tanıtım süreçleri
Memeler lambur lumbur sallanmasın diye mi takılıyorsun?
en yapay olduğumuz anların başında geliyor gibi gibi.
Bunları düşünürken aslında bu bebeksi kanalın biraz da başlangıç kavramıyla sorunlarının olduğunu, naçizane bir amacın da bu olduğunu irdelemek, bunu irdelemek olduğunu fark ettim. Bu ilk belki de deneme videosunu başlangıçlar üzerine yapmaya karar verdim. Başlangıç nedir? Yani bir film nerede başlar? Bir film çekim sürecinde mi başlar? Bir film yazım sürecinde mi başlar? Ya da bir film birileri izleyene kadar hiç başlamaz mı? Bir güzellik yarışması nerede başlar? Güzel yüzlerin, güzel vücutların oluşma sürecinde mi? Yoksa önce güzellik yarışması başlar, güzel yüzler ve güzel vücutları o yarışma mı oluşturur? Ve yaşamınız nerede başladı? Hatırladığınız ilk anı mı? Samuel Beckett'in anıları, ana rahmindeymiş ilk anısı, anne karnında çektiği acı, o zihinsel acıyı anlatır, anımsadığını öne sürer. Ama siz ne zaman bu dipsiz hayata başlamış olabilirsiniz? Henüz doğmadığınız günlerin sona erdiği gün mü? Anne karnında kalbinizin pıt pıt sesleri çıkarabildiği an mı? Yoksa Tristram Shandy romanında geçtiği gibi ebeveynleriniz o gece birbirlerini değil de düşüncesizce sizin hayatınızı mı düzüyordu? Yaşam düzülmüş olarak gelir, ölümle bekaret elde ederiz diyebilir miyiz? Peki şöyle bir şey sorayım. Şayet genlerin ve sinirlerdeki bilgi ağlarının dijital bir ortama aktarılmasıyla anılar yeniden oluşturulabilse ve siz o anıları birebir gerçekçiliğiyle yaşayabilecek olsanız, yani istediğiniz kişilerin anılarını deneyimleme olanağınız olsa, o kadar seçeneğin içinden tutup da sizi meydana getiren o geceye gitmek ister miydiniz? Sapıklığın sınırı sancılara sırıtmanın soluğundaki sanrılarda mıdır? Charles Stross'un bir ara değinmeyi düşündüğüm Accelerationist politik tavrı da ele alan ve müzikteki accelerando kavramıyla oynayan ve iki bin beş yapım bilim kurgusu olan Accelerando romanında insanlar aynı anda hem kendilerinin annesi hem babası olabiliyor ve kendilerini meydana getiren cinsel ilişkiyi aynı anda iki bedende de yaşayabiliyorlar. Tabii bunu yaşamak için üçüncü bir beden olarak benlik edenleri, daha doğrusu kendi bedenleri de var olmak zorunda. Ben bunu yapacağımı düşünmüyorum. Çünkü annemi ve babamı o halde görmek pek ilgimi çekmiyor diyebilirsiniz. Ancak bu görmenin ötesinde bir şey. Ancak bu onları objeleştirme olasılığının ötesinde bir şey. Bu onların kendisine dönüşmek anlamına geliyor. Birçok bedenin kendisini aynı anda deneyimlemek gibi. Babanızın ağzıyla verdiğiniz soluğu koklamak, annenizin burnuyla. Düşünün, o gece sizi oluşturan spermin de içinde bulunduğu meni bir bedendeydi. Sizi oluşturan yumurta hücresi henüz başka bir bedenin fallop tüplerine aitti ama aynı zamanda onlar sizdiniz. Yani aslında parçalanmış bir biçimde hem anneniz hem babanızdınız. Zaten öyleydiniz ancak bilinciniz yoktu. O zaman bilinç kazanana kadar yok muydunuz? Bilinci nasıl tanımlayacağız? Bilincin ana rahminde oluşmaya başlayan kortikal altyapısının varlığıyla mı? Yoksa üç dört yaşında ortaya çıkmayı, yeni bilinç gö- çıkmayı gö- sürdüren yeni bilinç göstergelerinin e, tamam tamamlanmasıyla mı?
Böyle konuşmak da zormuş. Bilinçlenince bilincim oldu. Ben doğduğum gün doğdum gibi totolojilerin önüne nasıl geçeriz? Sizi meydana getiren yumurta sizin varımcılığınızdan çok çok önce vardı. Bu durumda nerede başladınız? Ne zaman yola koyuldunuz? İlk kim olarak varlığınızı ortaya koydunuz? Yoksa henüz başlamadınız mı? Hiçbir yere kıpırdamadınız mı? Bir sinek bile olamadınız mı? Anne karnında ya da toplama kampında olduğunuzdan çok farklı bir konumda değilseniz, ulaşamadığınız şeylerden nefret ediyormuş gibi yaşıyorsanız, hala salak gibi hissediyorsanız ve bir sülüğün bile sizden daha önce bağımsızlığına kavuşacağını düşünüyorsanız, Buñuel'in Yok Edici Melek filmindeki gibi akşam yemeği masasından kalkamıyorsanız, bir sembolden ibaret gibi hisseden bu hayata atılamamışsanız, çölde debelenen bir balık olmaya olarak istediklerinizi yapamıyorsanız, belki de yaşamınız başlamamıştır. Charles Stross, Samuel Beckett, Laurence Sterne derken, sahi bir kitap nerede başlar? Bunu yanıtlamak deveye hendek. Kapak sayfasında mı, ön sözde mi? Kapak sayfası kitabın sayfasından mı sayılır? Kitabın ön sözü kitabın sözü müdür? Yoksa içeriğin ilk sözcükleriyle mi başlar bir kitap? Kitap ne zaman kitaplaşmaya başlar? Yazarın ilk aklına o kitap fikri düştüğünde mi kitap oluşmaya başlar? Kitabın başlaması nedir? Kitap nedir? Kitap herhangi bir eylemde bulunabilir mi? Bir okuyucu eline alana dek o kitap bir tanrı ya da taş parçasıdır demiş Borges. Örneğin bir yargıçsınız, ünlü bir iftira davası var. Davacı tüm kozlarını saklı tutarak kamuoyunu manipüle etmiş. Kanunlara göre karar verseniz zalim hissedeceksiniz. Ancak kanunlara aykırı hareket etmek de zalim hissettiriyor. Adaletin kendisi zalim. Hiçbir zaman gelmiyor ancak acil gelmesi gerek. Gel artık adalet. Unuttuğum yüzün yine rüyama girdi. Sabah kalktınız. Ameller niyettendir diyerek Allah'ın kelamını elinize alıp ilk sayfasını açtığınızda besmele ile karşılaşıyorsunuz. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Ya da benim çok beğendiğim bir çeviri olan Esirgeyen Yaratıcı Rahman'ın adıyla. Bunu söyleyen kim? Allah mı? Yani besmele bir ayet midir? Allah'ın kendisi her sureye besmele ile mi başlıyor? Yoksa bizim böyle yapmamızı mı istiyor? Yani besmele Kur'an'ın parçası mı değil mi? Surelere besmele ile başlamak farzsa, besmele surelerin parçasıysa, besmeleden önce gelmesi gereken ve Kur'an'ın parçası olmayan bir besmele daha olması gerekmez mi? Tarihte besmele Kur'an'ın uzvudur diyen de olmuş, değildir diyen de olmuş. Parçasıdır ama birinci ayet değil, sıfırıncı ayettir görüşü de kabul edilmiş. Bir binanın giriş katının sıfırıncı kat olması gibi. Çocukken bodrum katında yaşamıştık. O kadar rutubetliydi ki ağlayarak uyanıyorduk.
İtufet güzel bir kelimedir. Neyse, mesele bundan da derin. Mesele bu derin gibi bir klişe ifadedeki derin sözcüğünü cinsellik çağrıştıran bir kelimeyle değiştirsem, bunu da daha ofensif bir sözcükle pekiştirsem, eufemizmin tersi olan disfemizm yapmış olurum. Şöyle de bir şiir uydurabilirim üstüne. Burada incir yaprağı yok, kadife yok, sadece çiğ kıvrımlar, parıldayan et kalınlığında sanki çok fazla bakmaktan morarmış gibi köşeleri kırmızı ve mor pıhtılar dolduruyor. Konuşmayan ama açlık çeken bir ağız. Açılıyor yarısı yaralı, yarısı sunak. Ressam ele geçirilmiş veya cezalandırılmış. Pas ve safrayı tuvalin üzerine sürükledi. Keten tohumu yağının ısıdaki süt gibi kesilmesine izin verdi. Bir yarıkta bir şey fermente oluyor. İrim ve nektar teolojisi. Evliyaların ters yönde süründüğü ve dilin ağızda gevşediği bir yer. Bunu çiçekle mi karıştırıyorsun? O zaman daha yakından kokla. Tuz, demir ve dün geceler kokuyor. Birbirine örülmüş yaratılış ve çürüme. Unutulmuş bir tanrının göbeği gibi. Çerçevele, as, ondan ürk. Umursamıyor, sızdırıyor, şarkı söylüyor. Neyse, konuyu öleyim. Pardon, konuya döneyim. İfade dediğimiz şeyin zamana gereksinimi vardır. Bir kalem ustasız olmaz, bir tümce vakitsiz olmaz. Bu ekranda gördüğünüz bu kişi bu cümleyi işlerken zaman zorunlu olarak akıyor. Peki zamana tabi olmayan varlık nasıl konuşabilir? Konuşamaz. Bakın, ifadeler konuşanın sürtünmelerine ya da beyninin münasebetlerine bağlı olarak değil. Dilin yapısı gereği zamana muhtaçtır. Yaratıcının iktidarı bir çırpıda şak diye konuşmuştur. Onu algılayan toprağın evlatları olarak bizler zamana muhtacız denilebilir. Ancak o zaman da Kur'an ezelden beri vardır, yaratılmamıştır, yaratıcı dilese de etkisiz hale getiremez demiş oluyoruz. Böyle olunca besmele ilk ayet, son ayet gibi anlamlar kalmıyor. Yani kitabın bir başlangıcı ya da sonu olmamış oluyor. Kur'an sonradan yaratılmıştır demeyi tercih ederseniz de onu bir göle düşen damlalar olarak, sistemin parçası olarak kabul etmeniz gerekir. Bir Hindu kıssasından hareketle bardaktaki suyun içine tuz atarsanız o suyu içemeyebilirsiniz. Ancak suyunun tadı güzel olan bir göle tuz atmak o gölün tadını bozmaz. Bu durumda o göl sosyalist bir topluma dönüşür. Ee, yaratıcının yarattığı kelimelerin o göl içinde yüzen balıklar olmasındaki sorun ne peki? Balığın tatlı su mu, tuzlu su mu balığı olduğu meselesi. Kısmet bu işler. Ee, zaman her şeyin ilacı ancak ekonominin gidişatı da vurdu bildiğiniz gibi. Madem başlangıçlardan konuşuyoruz, e, her şeyin başı sağlık. Ancak Girmiyor gibi. Biraz daha devam edersem yüzüm düşecek. Neyse, yeni Kur'an tıpkı gül kokulu numaraların mavisi gibi yaratılmış dersek de bu kez dil, tarihsellik, bir teknoloji olarak kitabın icadı gibi maddi koşullarla anlam kazanan bir şey olur. Bu durumda da onun tekil bir başlangıcının olmadığını söylemiş oluruz. Bu videoyu şimdilik bir deneme olarak burada bırakayım. iki üç videoluk başlangıçlar serisinin ilki olsun. Başlangıç derken mefhum, bu başlangıç mefhumu çok sorunlu derken bakalım bir destan yazmaya çoktan başladık mı? Haftaya dek mutlu kalın, esrik kalın, coşkun kalın.